Yıl 1919, bir vapur ayrıldı İstanbul'dan. Çok şey bekleniyordu mavi gözlü vatan evladından. Samsun'da başladı bu destan. Vatana biçilen kadere isyan. Sesler yükseldi art arda Amasya, Erzurum ve Sivas'tan. Toplandı vatansever kahramanlar. Yurdun dört bir yanından döküldü birer birer denize, kovuldu düşman yurdumuzdan. Bir bayram daha armağan, şanlı yurduma atamızdan. Anıyoruz hep minnetle seni eşsiz büyük kahraman.
Spor her yer çocuk, her yer eğlence. Bugün 19 Mayıs. Her çocuk elinde bayrak, her çocuk neşeli, her çocuk mutlu. Bugün 19 Mayıs. Her Türk anıyor, her Türk sayıyor, her Türk kutluyor. Bugün 19 Mayıs.
Emeğe çok teşekkür.
19 Mayıs Türk'ün temel taşıdır. Onun ardından gelen Kurtuluş Savaşı'dır. İşte Türk gençliğine sağlam temeldir diye Türk'ün bu şanlı günü bırakıldı hediye. Dünya 19 Mayıs bir kurtuluş düğünü, bugün 19 Mayıs Gençlik ve Spor Günü.
Emeğe teşekkür.
19 Mayıs. Yurdu düşmanlar sardı, güneşimiz karardı. Ninelerin gözleri birer kanlı pınardı. Serin bahar meltemi gibi beyaz bir gemi Samsun'a demir attı, göklerimiz ağardı. Bu gemide inanan, yurda şan, millete şan, büyük eşsiz kahraman Mustafa Kemal vardı.
Berkay'a çok teşekkür ederim.